Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey, değerli Elazığlılar, kıymetli ekran başında bizi izleyen seyircilerimiz. Malumunuz olduğu gibi yıllardır Kuvayi Milliye'den bahsediliyor. Bu Kuvayi Milliye nedir? Kuvayi Milliye devlet, millet, sivil, asker bir ve beraber olmasıdır. Kuvayi Milliye mevcut şu andaki ortamda bulunduğumuz kriz anlamında Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Arabıyla, Acemiyle, Alevisiyle, Boşnağıyla bir ve beraber olmaktır. Ben de Kürdüm. Türklerle şu anda hiçbir sorunum yok. Sorun olanlar kimlerdir? Sorun olanlar anarşilerdir. Devlete baş kaldıranlardır. Birlik, beraber istemeyenlerdir. Onun için değerli Elazığlılar, bu Kuvayi Milliye ruhunu yeniden Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey ile bir ve beraber olup Kuvayi Milliye ruhunu yeşertelim, yeniden yaşatalım. Bu itibarla zamanımız kısıtlı. Arkadaşlar 2 dakikalık bir zaman verdiler. Zamanınızı fazla almak istemiyorum. Devlet, millet, sivil ve asker bir ve beraber olması için Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle bir ve beraber olmaktan yana olalım. Haydar Baş Bey'in yanında olalım. Haydar Baş Bey'i iktidar edelim, inşallah bu bunalım biter. Saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.